Merhaba arkadaşlar. Umut Gayrimenkul'den Umut Demirkaya ben. Bugün yine Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel havuzlu bir site içerisindeyiz. Burada toplamda 2, 4, 6, 8 tane villamız var. Bitişik nizam her biri. Ortak havuzumuz var. Şu an ben buradan denizi çok net görebiliyorum. Bilmiyorum Hüseyin arkadaşım gösterebilecek mi size ama yukarıdan birinci kattan da çok net deniz manzaranız var. Burası 3+1 Amerikan mutfak. Girişte Amerikan mutfağı var. Banyosu var. Üstte 3 tane odamız ve banyomuz mevcut. Hisar Mahallesi Didim Altınkum'a 4-4,5 km mesafede. Burada Sağtur plajına 2-2,5 km mesafede. Aslında yürüyerek de gidebilir buradan. Yollar tam olarak yapılınca şu an tam bitmemiş ama yani 15-20 dakika yürüyebilirsiniz bu tarafa. Mavişehir Pazarı'na yine 2 km mesafedeyiz. Liman yoluna 700-800 metre mesafedeyiz. Villamızın fiyatı 7 milyon arkadaşlar. Aslında oldukça uygun bir fiyat. Yani merkezde şu an dublekslere 7-7,5 milyon istiyorlar. Dediğim gibi 7 milyon gayet uygun bir fiyat. Konum olarak da çok güzel bir konum. Villalar bölgesindeyiz. Toplam olarak buranın metrekaresi net 105 metrekare arkadaşlar. Havuz hemen şu havuzun başı olan villa burası. Dediğim gibi fiyatımız 7 milyon. Gerçekten iyi bir fiyat. YouTube kanallarımızdan ve sosyal medya kanallarımızdan bizimle irtibata geçmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.